Evet arkadaşlar, çobanlık yaptığımız sırada yine yavru bir yılana denk geldik. Ve şu an evet görebiliyorsunuz. Bizden kaçtı, tekrar bize döndü. Ulan şerefsiz, sen bizim sokacaksın. Ama biz sana karışmayacağız. Bir daha önüme de çıkma. Nerede la o?
Gitti.
Lan nereye gidiyorsun? Evet gidiyor hala. Evet şu an şurada. Görebiliyorsunuz. Evet. Bakınız. Aha, aha, dolandı oraya yine. Bak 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 bak. Taşın altında şu an. Evet gitmeye çalışıyor. İyice yakınlaştırdık ama korkuyoruz da. Ya bu soksa ne olur ki? Nereye gitti lan? Ha burada. Evet. Şu an taşın altına girmeye çalıştı. Oğlum yapma lan. Gelme benim tarafıma. Sen şunu çek lan. Yakınlaştırdım ama. Evet şu an bir kısmı gözüküyor. Anlatımını yap. Görebiliyor musun? Aha. Oğlum ipnelik yapma. Seni öldürmeyeceğim zaten. Aa, bu geldik. Dur. Oğlum dur lan. Sana karışmayacağız oğlum. Karışmayacağız. Dur. Aha gitti lan.
Taşın altına girdi.
Yok yok gitmedi de. İpnelik yapıyor şu anda bence. Aha. Evet görebiliyorsun arkadaşlar. Şu anda yavru yılancık burada biraz rahatsız ediyoruz ama e, bu videolar çekmemiz gerekiyor. Evet sen dolan oğlum. Şu yapma oğlum ya, dilini çıkarma, biz dilimizi çıkarıyor muyuz? Nereye göstereyim? La burada burada.
Nereye gitti lan?
Oğlum sana yetişti, sen daha din nereye? Geldi. Gitmek yok. Bir yerde bulup giremedi.
Girdi.
Değil mi la?
Taşın içine girdi.
Gene çıkarım ya.
Aa şurada.
Neyse boş ver yeter.